Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Altın Yağmur etkinliği var. Ondan 800 altın artık şu şeyi yükselteceğim ama 8-9 seviye olacak. Çünkü ben ona biraz daha şey eklemiştim. Ya, yani illa 9 seviye olacaktır arkadaşlar. Yani bildiğime göre. Bugün dışarıdayız yine tabii. Piknikteyiz. Neyse maça başlayalım. Arkadaşlar biraz sesi kısık ama ses gelsin diye şey yapıyorum. İnşallah ses geliyordur videoya. Videoda bazen gelmeyebiliyor. Maalesef. Neyse ben şu kutulayı konuşamadım. Kutuları alamadım. Aldım. Alamadım ne ya. Neyse. Tamam, 7 tane yükümüz oldu. Şimdi birisine dalalım. Kim bize karşı? Şu Jack'lere dalacağım. Çünkü Pam'le oynuyordum. Birinci olabilecekken duvar arkası alan daraldı bu arada. Duvar arkası yaptı beni. Şu ortadaki duvar yüzünden. Evet. Ultim açık olsaydı yüzde gene ölürdüm ama belki kazanma ihtimalim vardı. Evet, ben seni bir aldım. Tamam, güzel. Şimdi sana bir tane yollayabilirim. Ha, sen beni yeneceğini sanıyorsun. Aa, ultiye bastım. Gel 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 gel. Ay. Öldürecekler şimdi. Boş boş. Ay sanki bizim yok ya. Hatta ben şuraya da atmak istiyorum. Gelsin iyice. Tamam, geberdi. Ulti basmayacağım yine. Şimdi benim burada olduğunu sanabilir ama zaten her çatışmayı gördüğü için adam. Hiçbir şey yapmayacağım. Hemen ben de ultiliyim. Lan buradaki herkes de Rosa. Neyse öldürdük. 11 tane olmasaydı ölüyorduk yalnız ha.
Time to take care of the weeds.
Kaç altın oldu? 658. Ben yatıyor vaziyetteyim.
Rosa is my name, botany's my game.
Uzanıyor vaziyetteyim. Neyse. Gene ortayı dönüştürmem lazım. Başka bir şey yok. Hop, zaten bir kobraları alacak. Biri var, ona biraz dikkat. Zaten başka bir şey olmayacak yani. Aa, alamadım. Aa, nasıl öldü? Neyse. Aha. Bibi'den özenerek Bibi ile oynuyorum. Canım Bibi'm. Şöyle yapalım. Ben şimdi seni bir harcamam lazım. Güzel. Can bas direkt. Ultisi var sandım bir an. Gel gel. Aa! Ana öldürdü. Nasıl ya? Nasıl ya? Hile var. Evet. İnternet gitti. Ha, bir dakika. Evet. Rikoşet'i öldürdük. Boşuna ulti atma challenge. Atamazsın. Aha, Shelly geldi. Bay bay Shelly. Tamam, bu Shelly'e bay bay. Şimdi Shelly bizi bırakmayacak gibi duruyor. Evet. Hayır. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Sıkıntı yok. Şu an şundan kaçmaya çalışmak için. Şimdi buraya gideceğim. Adam burada olmadığını şüphe edecek. Hayır dostum. Hayır. Evet, ben şu an ulti. Evet, aksesuar bir de. Evet, öldü, güzel. Tamam. Ölseydim çok sinirlenirdim. Ona varmış lan adam. Hop, ben şöyle çarptıramadım. Çarptırdım da işte olmadı. Koşarken vurdum, öldü. Şimdi burada üçlük bir Shelly varmış. 8'lik Rosa sandım. Şimdi burada pusacağım direkt. Ama önce şu yükleri almam lazım. Amansız yük olursa <laughs> öldüreceğim. Bir tane arkadaşım neden video atmıyorsun dedi. Al işte atıyorum. Aşık Veysel'e gideceğim dedim. Al işte Aşık Veysel'de atıyorum. Selam olsun. <laughs> Neyse. Şu ortaya aldık, iyi oldu.
Yani full kutulara dalacağım. O ikili kutuya dalsam daha güzel olacaktı. Beleş şeyler var. Evet, şu beleşleri alalım. Ve 9900 ne ya? Bir 10.000 olsun bir dakika. Aksesuar patlatacak. Bak şimdi aksesuar tam vuracak. Ya kaçamadım. Neyse al kaç. <laughs> Neyse. Neden? Evet. Evet. Şimdi çalıda pusan bir bul olduk işte. Evet, bay bay. Ya hayatını kurtardım senin. Senin hayatını kurtardım. Gel buraya lan. Ah! Seni öldüreceğim oğlum. Abi. Ama canı bir dolmadı. Yani çok sinir olmuştum. Bir canım dolmadı diye. Evet, bay bay Frank. Ah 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 ah, çabuk lan. Tamam çabuk. Bay bay. Ya 750. Sinirim bozuldu ya. Tamam gitti, güzel. Evet arkadaşlar, güneş bayağı bir vuruyor. Şu an güneşe ters dönüyorum. Hala bir güzel, yani karanlık görmüyorsunuz. Güneşe görürsem zaten görürsünüz. Neyse. Evet arkadaşlar, bir doğru düzgün bir yer. Tamam neyse, burası olsun. Hala uzanmak istiyor canım ya. Neyse ben yerimi ayarlayayım ve maça geçeyim. Böyle yer çok iyi oldu ha. Neyse maça devam. Oo, çocuklar salyangoz bulmuş. Ne büyük bir şey. Neyse. <laughs> Çocuk salyangozu övmek mi bilmiyor. Salyangoz buldum herkese diyor. Neyse. Amansız bir Rico değilsin ama amansız bir... Pardon abi. <laughs> Ultiyi gördüm. At lan ultini hadi. Ha, arkadaş oluruz. Tamam dur, arkadaş olalım. Ben arkadaş olalım.
Bünyamin bekle.
Bayağı ses geliyordur size çünkü dibimden geçiyorlar. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şu Rico'yu... Aa, Rico varmış. Amansız bir Rico'yu öldürmem lazım.
Evet. Biri bak pusuyorum. Atma. Sakın atma. Ya nasıl bildim burada olduğumu? İzledi beni. Ya neden atıyorsun ya? Şuraya gel arkadaş. Bak burada var. Oha ölüyorum lan, ölüyorum. <laughs> Ya nasıl 7 kişi var yuh. Bir ara selam bebek Mugo ben kelebek şarkısı güzel olmuştu.
It's time to level up.
Bir iki olursa ya da tik olursa Sema selam selam bebek Mugo ben bro olmadı neyse. <laughs> Boş ver şimdi, rezil olmak istemiyorum daha fazla. Selam selam tik Mugo ben bro olmadı. Neyse boş ver. Çok boş yaptım. Hop, ben şunları alayım kanka. Hadi, ya aksesuar çalışmadı çünkü önce vurdu ya.
Time to brawl.
Tamam. Şu an devam ediyorum. Leon'la. Ya bütün atışlarını kullandım galiba bu kutuya.
Yeah!
Aa gene interneti biri arıyor ya. Kim arıyorsun? Kim arıyor? Aa bir dakika. Annemin telefonu ya ama annem yok. Ne yapayım şimdi? Annem birisi ararsa beni ara demişti. O zaman şimdi bu kişi aramasını bitirdikten sonra aramam lazım annemi. Tamam arıyorum. Ya kaçtı ya. Neyse ben şu ortayı direkt alayım. Hayır hayır gelme, tamam gelme. Alayım kaçayım. Bak aksesuar basacak. Ama o polis geliyor. Doğru. 1 2 3. Tamam beni görmediyse dibine girdim neyse. Şurada biri yok. Bye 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 bye. Şimdi önce bir şöyle. Ne haber? Ne haber zeka küpü? Annem açmadı ya. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu arada bir maça ara ver, yani bir maç gitti. Yani maalesef izletemedim. Zaten 4 kupa aldım, bir şey değil de. Arkadaşlar şu anda videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta 3 saniye bekliyorum. Abone olup like atmanız için 1. Aslında videoyu da durdurabilirsiniz. Neyse 1, 2, 3. Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olduysanız teşekkürler. Bildirim, böyle, bu tip videoların devamlı gelmesi istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz.
Yorumlara yazın başka ne videosu çekeyim diye arkadaşlar. Neyse. Diğer maçımıza geçelim. Bunu aslında videonun başında demem lazımdı ama neyse. Evet arkadaşlar, burada ben annemin telefonundayım. Ondan teyzem söylüyor.
We can do this!
Neyse. Kendi telefonumla videolara başlayacağım ama onu babam daha ne zaman yaptıracak? Bu hafta sonu yaptıracakmış. Hafta sonu gibi bir şey zaten. Cuma. Yarın yaptırmanı bekliyorum. Telefonu ne yapayım şu anda? Orta bomboş. Direkt ortaya alıyorum. Direkt ortaya alıyorum. Adam. Bir dakika. Bir dakika, ben seni direkt almam lazım. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Tamam tamam. Tamam. Bu da bitti. Evet, şimdi ve şöyle aldık. Bekle bekle. Ne haber dostum? İnanamadın galiba beni gördüğüne. <laughs> Ha, bir dakika. Hayır, lütfen lütfen. Evet arkadaşlar, ben Roblox çekeyim mi diye sordunuz. Ben gene telefondan çekebilirim. Bilgisayardan çekmeyeceksiniz. Onu doğum günümde yapabilirim. Çünkü paralıyla 10 dakikadan fazla çekebiliyorum. Ve 10 dakika yapınca da yani video atıyorum oyunun yarısında kesiliyor. Parkur falan yaparım. Yani ne bileyim. Zombi atak falan. Neyse, siz yazarsınız. Neyse. Ondan yani arkadaşlar doğum günümde olabilir. O paralı da 10 dakikadan fazla dediğim gibi. Belki hediye olabilir ama o da belki yani. Kesin bir şey yok. Ulti atma bir ya. Atma bir ya. Tam bir şey anlatacağız he. Neyse arkadaşlar. Hangi oyunu oynamak istiyorsam yorumlara yazarsınız. Bunu da kalacaksam da yazmazsınız. Neyse.
History.
Arkadaşlar zaten kanalıma abone olun demiştim. Zaten sizin de sağ altta gördüğünüz gibi abone ol şeyi var. Bilgisayardaysanız onun üstüne gelince direkt abone ol yazıyor zaten mouse'la. Ama telefon ya da tabletteyseniz adını unuttum. Ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.